القسوة يا عيني مرة، القسوة يا عيني مرة، صفة من قبل ما أعرفها، أنا كنت بوصفها من قبل ما أعرفها، أتاريك.
Hello. Herkese merhaba. Ben Kayra. Bu benim one video. <laughs> Ve bugün size kendimi tanıtacağım ve neler yaptığımdan da bahsedeceğim. Hazır mıyız? O zaman başlayalım. Öncelikle bir saniye, benim burada notlarım var bazı. Öncelikle ben Kayra. Wow. Ben Kayra ve on dört yaşındayım. Ee, bu kadar. <laughs> Wattpad'de bir roman e, yazıyorum şu anlık. Tabii daha yeni başlamış olsam da çok olumlu tepkiler geldiği için devam ediyorum. Yani şu an bazı yazarlarla da görüştüm. Kendileri de beğendiklerini söylediler. O yüzden şu anlık devam ediyorum ve ileride böyle. Peki o dil hareketi. <laughs> İleride dört yüz dört yüz elli sayfa falan olduğu zaman kitap bastım. O da gelecek bir videoya. Bu benim kedim Pakize. Lütfen ismini sorgulamayın. Tamam aşkım, söz sana da çıkartacağım bir tane kitap. Oh, git hadi. Gelme bir daha. Dediğim gibi dört yüz dört yüz elli sayfa falan olduğu zaman çıkartmayı düşünüyorum. Yani umarım güzel tepkiler gelir. Yani genelde size okuduğum kitapları da göstereyim. Bunun Sokak Nöbetçileri, bunun birinci kitabı da var, ikinci kitabı da var. Bu seriyi komple bitirdim ve gayet de beğendim. Yani kitap okumayı sevmeyenler okursa bence okuma kazandıklarını kazanabilir. Ve çok çok güzel olan, çok başarılı bulduğum bir kitap Orion. Yani bir genç kıza göre çok güzel bir kitap. Tebrik ederim. Ve burada canımın içi, yere yakın yıldızlar uzak. Ee, burada bir tane kitabı eksik olan Karantina serim. Yani genelde her gencin okuduğu tarz kitapları da okuyorum. Normalde burada enkaz altındakiler falan da olacaktı ama şu anlık bende değiller. Arkadaşlarımdalar. Kitaplarıma çöktüler. <laughs> İşte dediğim gibi ben bundan ibaretim. Desteklemezseniz kesiyorum. İşte şaka bir yana, beni Wattpad'den desteklemeyi unutmayın. Hatta şu an burada Wattpad kullanıcı adım vesaire çıktı. Buraya da kapağımı vereyim. Bu size güzel bir başlangıç olur belki. Kapağından esinlenip okumaya başlarsınız belki. Severseniz bol bol yorum yapmayı, oylamayı falan şey yapmayın. İhmal etmeyin yani. Arada da yapın öyle şeyler. Ee, diyeceklerim bu kadar. <laughs> Ya bu ilk video olduğu için aklıma pek konu gelmedi ama belki bir dahaki videoda kitap yorumu vesaire yapabilirim. Emin değilim. Belki. Ee, bugünlük diyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ha bu arada ben lise öğrencisiyim. Ee, bu senenin bitimiyle birlikte dokuzuncu sınıftım. onuncu sınıfa geçiş yaptım. Ee, tabii ki teşekkür ve onurla geçtim. <sighs> Ne diyeceğimi unuttum. <laughs> Diyeceklerim bu kadar. Şimdi nerede okuduğumu söylemeyeyim. Şimdi sonra şey olur. Ankara'da oturuyorum. Şimdi bu bilgiyi ne yaparsanız yapın. Ee, o zaman hepinize görüşmek üzere diyorum. Beni desteklemeyi unutmayın diyorum. Hepinizi öpüyorum. Kucaklayan. Hadi la bir git artık. <laughs> Herkese görüşürüz. Öptüm.